Herkese selam. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Kendimize buzlu kahve yaparak güne başlayacağız arkadaşlarım. Saat 5 oldu mu? 5 olmuştur. Cuma günü okuldan çıktık. Donaları da aldık. Uzun zamandır bize gelmiyorlardı. Dedim ki Dona sana şöyle buzlu bir kahve yapayım. Yemeğe başlayacağız az sonra ama dedim şöyle bir şurada bir güneşin bir tadını çıkartalım buzlu kahvelerimizi. Ondan sonra çocuklara şey yapacağım. Ev yapımı hamburger yapacağım. Cheeseburger yani peynirli yapacağım gerçi de. Canım da öyle istedi. Bayağıdır böyle yiyorum dışarıda ama o evdeki o lezzeti vermiyor. Böyle şeyi de soğanları da böyle közleyip ay ondan sonra peynir falan çok güzel oluyor. Lezzetli oluyor yani. İçine domates falan filan işte. Görürsünüz az sonra şu kahvelerimi yapayım, az sonra konuşalım. Ay, bugün cuma günü kızlar. Cuma günleri kendime yeme günü ilan ettim. <laughs> Şaka bir yana canım şu rulolu pastadan çekti. Bundan aldım bir tane uzun bir ahtan sonra. Şöyle buzumuz, yulaf sütümüz ve espressomuz. Kızlar Dona'nınkini yaptım. Şimdi az biraz bahçeye çıkalım.
That's how
Dona'yla bu hafif eriyince daha da güzel oluyor çünkü.
you know in FCS, when I play
Çıkmıyorlar onlar. Biraz Lidl'dan da bir şeyler aldım. Kıyma falan aldım işte. Şey, meyve falan aldım. Çocuklar yer.
kept getting corners. I was top.
Güzel. Evet, şöyle bir tane soğanımı aldım. Yarıya kestim. Ha, yüzümü göremiyorsunuz. Dona da gelsin. Bulaşıklar birkaç tane sabahtan kalma var. Onları yerleştirsin. Kızlar. Valla okulda çalıştım çalışalı perşembe cuma bir daha videolarda fark ediyorsunuz aksaklıklar oluyor ama olsun o kadar, ne yapayım kız. Mesleğim olduğu için seviyorum da çalışmayı. Biliyorsunuz evde durmak artık bana şey iyi gelmiyor yani, dışarıda olmak daha iyi. Bu niye böyle oldu bu soğan? Neyse.
Imagine
Mayıs'a kadardı biliyorsunuz çalışma sürem.
was sent back
Mayıs'tan sonra babe, this is empty. So you can fill it in. Mayıs'a kadardı. Mayıs'tan sonra şimdilik bir anlaşma yok.
that guy that got a red
İhtiyaçları olduğu zaman çağıracaklar beni. Yani eski rutine geri döndük. Artık Perşembe Cuma olmayacak. İhtiyaçları olduğunda beni çağıracak. Çünkü ben Perşembe Cuma yapıyordum. Pazartesi, Salı, Çarşamba da başka bir tanıdığımız orada başka bir anne yapıyordu. O da temel ana işini bırakmış. Artık daha 5 gün çalışabilirim demiş. Dediği için ona hak verdiler.
And another box.
Yani 5 gün madem biri gelebiliyor, iki ayrı insan gelmesin, biri gelsin diye.
Now it's been many.
Neyse ben de 5 günümü kızlar kendime güvenmiyorum. Çünkü evde sizler bırakamıyorum. O yüzden hani 5 gün çalışırım diyemedim açıkçası. İstiyor muyum onu da bilmiyorum. Gözler yanmaya başladı. Look at my eyes.
Imagine going up to the stadium and seeing
Why are you crying?
Ha?
Why?
30
Oh, onions.
Onions.
Oh no.
Kahve iyi geldi. Onu bir açıklamaya getirim dedim.
I can't be average.
Bu videoyu izlediğiniz günde anacığımın doğum günü.
Yeah. Amateur, yeah. That's a lot.
Gözlerim yaşarıyor, kendim böyle salıverim kendimi. Anacığımın doğum günü.
Yeah. I know.
Birlikte oluruz yani. Hep birlikte.
I know an easier way. I knew.
Okay.
Oh, you killing yourself again with these.
Şimdi, huh? It's just me, coffee.
This is the end. We both. I go back.
Gözümü temizleyeyim, geri gelin kızlar. Yapamadım. Ay neydi kuzu?
And I
Look at my eyes, proper red.
nah, that is terrible.
This onion smells
The game long.
Ah.
The game doesn't want to like just tackle that.
<laughs> like chili.
Acıymış bayağı.
Do you want to throw this one?
No, no, put it in here.
Tackle them.
Okay.
Tackle. Now you could just sit here with 1-0.
Okay. Bir tane yumurta, ekmek kırıntıları, tuz, biraz tatlı biber,
They might not even score. Shoot from there. That's in, that's in, that's gonna go in. Look, I told you. Oh yeah, he's on the.
I'm gonna try and make him only score.
beyaz biber.
Wait, let's
Wait, let's see. Let's make him score early.
He's up top. Wait, wait, wait. Let me see.
He is up top.
Heh.
Oh, wait. At least Saliba, White, Raya, Trossard, Saka, and Havertz have gone up.
Do you think I'm not gonna spill this on the floor?
Your whole squad, pretty much. Pretty much your whole squad.
Gel. Heh.
They're not being rude. Thingy.
No!
Shooting very good.
Do you think I'm not gonna?
Højbjerg is very good goalkeeper.
No, no, you won't.
Very good at
Kuru maydanoz ben seviyorum.
I know. Oh no, no. Whoa, red card, red card, red card.
Patates aldım, koydum şimdi. Hı?
How?
Man, move out the way. No, Levi, I think you can score.
Aaron,
Is that Havertz?
Şimdi karıştıralım.
why you don't go play football in the garden?
Heh.
No.
Now we're playing football here, virtual.
Bu hafta bayağı güzel güneşliydi burası.
We're playing virtual football.
Hala da öyle. İşte güneş olunca insanın enerjisi bir tık yükseliyor.
We're playing virtual. You know, you can shoot from there.
Yani en azından hava karanlık olmadığı için bari hani güneşten dolayı vücudumuzda o kadar güneş eksikliği var ki.
No!
İster istemez insana bir böyle şey modunda bir yükselme geliyor.
That's just is that a bicycle?
Yeah. No, that was a
Ben buna zeytinyağı koymadım da neyse pişirirken zaten biraz koyacağım.
All overheads are bicycle.
Bu bize yeter. Serhat yer mi yemez mi bilmiyorum çünkü o da artık sağlıklı yaşama başladı.
And just chuck it down.
Bang!
Bottom left.
Bu bize yeter.
Oh, is it 4-0 already?
Havertz is almost hat-trick.
650 gramlık kıymayla böyle çıktı. Şimdi tavuklar, tavuk diyorum, patates olmaya yakın kızartmaya başlayacağım.
Just shoot from there. You can score.
Bizim için soğan hazırlayayım.
Corner, at least you get corner.
Böyle zeytinyağlı
I have another chance. You have a second. Go for the player that's open.
şey olmuş, harmanlanmış grilled cheese ve garlic.
Because then it gives you time to shoot.
Garlic değil, soğan güzel olur.
Bang!
Biraz da böyle yanında humus aldım, işte biberli peynir aldım falan böyle birlikte yeriz yanında, güzel olur tabağımızın yanında.
Whoa. You need to leave. Oh! Oh, Careful, what if he lags?
Okay. Kayla! Allah'ım.
Oh, yeah.
Allah'ım. Allah'ım. Tipe. İkisi de sümüklü, merak etme.
Luigi blue. Oh, yeah.
Burgerlerimiz acayip güzel oldu.
I'm done.
Bakın şöyle.
Levi!
Şimdi bizimkini yapacağım. Çocuklar yesin. Patatesler de çıktı. Şöyle bir de biberler, humus. Afiyet olsun. Ve şöyle soğanları bol zeytinyağıyla.
Boogie. A chicken that's it fine.
Ondan sonra burgerleri üstte pişiriyorum ben. Sonra domatesler. Muhteşem, olağanüstü oluyor kızlar.
Come on, Enzo. Good boy.
Ow.
I love this burger.
I need oil. Oh no,
You need to try the burger. Have a bite, Esme. Just salt and pepper.
Bye.
Arkadaşlar resmen şey yaptım. Five Guys yaptım size.
We gotta look for the boost mode.
Bakın iki katlı et, peynir. Nasıl? Güzel. Hadi yiyelim. Çocuklar gitti. Ben Arya'nın tabağını kullanıyorum. Tuz.
Thank you. So like too much salt.
Herkese günaydın. Bugün cumartesi günü kızlar. Biraz yüzümü falan böyle şey yaptım, temizledim. Kuaföre gideceğiz bugün. Aylar sonra malum düğün, kına falan yaklaşıyor. Şu kafamda kalmayan saçı boyatmaya gideceğiz. Kaş, dudak üstü, tüyler, müyler, saçlar falan hepsini bir yapalım diyorum. Saç demişken gerçekten saçımda, yani kafamda saç kalmadı diyebilirim. Her böyle taramada inanılmaz derecede saç dökülüyor. Yani işte bilmiyorum, stres, üzüntü, demir eksikliği, bunların hepsi kaynaklı olabiliyor. Kendime bir tane kahve yapacağım. Gözüm camda çünkü yol bekliyorum. Siparişim var. 11.30'da burada olacak. Şu an saat 11'i 8 geçiyor. Dün acil böyle birkaç elbise sipariş verdim. Başka bir firmadan da sipariş verdim.
O daha sürer, 2-3 gün sürer. Kına elbisesini falan hallettim. Nikahta kınada aynı gün olduğu için giyeceğim elbise belli. Ayakkabı falan bakacağım yarın. Onun haricinde düğün için işte iki firmadan alışveriş yaptım. Bir tanesi bugün gelecek, iki tane. Karen Millen. Maalesef çok güzel mağazaların hepsi kapalı. Sadece online satışları var. Ve ben bunu bilmiyordum yani. Eski usul gidiyordum. Hani mağazaya giderim, beğenirim, alırım diye düşünüyordum. Öyle zor beğenen biri olmadığım için de şey yapıyordum. Alıp çıkıyordum yani böyle yakışanı. Ama öyle değilmiş maalesef yani. Hepsi artık sanal olduğu için şimdi online sipariş vereceğiz. Gelecek, deneyeceğiz. Olmazsa geri göndereceğiz. Beğenirsek tutacağız. Uzun bir işlem yani. Ve tabii biz kadınlar bir taneyle tatmin olmuyoruz yani. Birkaç tane deneyip giymemiz gerekiyor. Ayrıca siz varsınız. Rozan'a beğendirmem gerekiyor. Anneme beğendirmem gerekiyor. Yani var oğlu var. Kendimden önce bir yığın insana giyeceğim elbiseyi beğendirmem gerekiyor. Neyse, bugün artık sipariş verdim. Bakalım dur gelecek. Az sonra deneyeceğiz. Hep birlikte deneyeceğiz. Size trip attım dedim göstermeyeceğim ama sizsiz de olmaz yani. Deneyeyim. Şu kahvemi yapayım da az. Böyle yapayım, biraz karanlık çıkıyor. Ta ki biraz zaman geçene kadar şöyle şöyle açılsın biraz. <laughs> Açıldı. Bugün hava bayağı bir bulutluydu. Şimdi daha yeni yeni biraz hafiften açılmaya başlıyor. Kahvemi koydum mu? Yok, koymadım. Hafif açılmaya başlıyor. Dün donalar buradaydı. Az biraz çektim, siz de gördünüz. Oturduk sonra yemekten sonra işte birkaç muhabbet. Onunla birlikte elbiselere baktık. Biraz beni o gaza getirdi. Hemen al dedi. Zaman daralıyor ama gerçekten içimde öyle hani nasıl anlatayım işte biliyorsunuz yani öyle çok hani Rozan'a da kıyamıyorum ama işte ne bileyim aldık, güzel olacak, dur bakalım güzel olacak hepsi. Kahvemi de yapayım, espressomu. Daha bir şey yemedim. Malum şey bitti. Bugün 65.8 geldim. Kendimi çok sıkmıyorum ama bilinçli yiyorum, öyle söyleyeyim size. Tek endişem de şey böyle hani biliyorum kan zayıflığı falan diyeceksin ki zaten sağlıklı beslenmen lazım. Evet doğru. Ama işte hani korkuyor ya insan böyle aman üf, çok da aç bırakmayayım kendimi zaten vitaminsiz kalmışım. Bir o kafaya giriyorum. Bir diyorum zaten yediğin şeyler çok da sağlıklı değil yani yemesen de olur diyorum. Neyse kafam böyle bir terelelli kızlar bu aralar.
Zaten ne videolara yetişebiliyorum, ne eve yetişebiliyorum, ne... Yani şu an tek yetişebildiğim şey çocuklar ve o kadar. Başka hiçbir şeye yetişemiyorum. Sabah Melek yazmış. Normalde benlik değil yani 2 gün video yükle sonra 2 gün değil, bir gün yükle 2 gün değil. Hani ya çok her gün yüklüyorum ya gittim mi tam gidiyorum bir iki hafta. O da yazmış her şey yolunda mı dedim, yolunda ama bir şey yetişemiyorum. Gerçekten de yetişemiyorum. Biraz da heyecanla yaptım şimdi zaman daraldıkça. Bugün de anneciğimin doğum günü. Annemin doğum günü. Buradan da kutlayayım. Kutlu olsun canım annem. İyi ki var. Onu çok seviyoruz ve onun yüzünün güldüğünü görmek bizi de mutlu ediyor. Böyle bir günde işte insan ne yapmak ister ki? Hani Mizgin pasta alalım, işte şöyle böyle yapalım bir şey. Aha geldi sipariş. Ya. Hadi deneyelim. Çok heyecanlandım kız, kahvemi bile içemeyeceğim. Aşkım düğün elbisesi sipariş verdim. Git, bu senlik bir şey değil. Şimdi bunu kibarca açalım. Masanın üstüne koymayayım. Şuradan şöyle bunun açma yeri var mı? Varmış şurada. Bunu güzelce bir açayım. Bakalım ne var içinde. Ay hemen denemek istiyorum. Tamam, ne diyordum? Mizgin'den bahsediyordum. Mizgin tabii böyle annemi mutlu edelim, şöyle yapalım, böyle yapalım diyor da. Dedim Mizgin öyle bir havada ne annem olacak ne biz dedim. Güzel bir pastamızı alalım, öyle abartıya gerek yok. Annem de bugün işi var zaten. 2'ye kadar çalışıyor. 2'den sonra bir yas yeri var. Oraya gidecek. Döneyle birlikte. Ondan sonra da saçını dip boyasını yapmak istiyor. Çünkü yarın da çalışıyor annem. O da 6'yı 7'yi anca bulur eve dönmesi annemin. Dedim iyi oldu çünkü ben de saçımı yaptırmak istiyordum. Yarın zaman bulamayacağım. Dedim bugün saçımızı başımızı halledelim. Akşam da ufak bir pastamızı alalım, yanına gidelim. Maksat beraber olmak zaten. Onu yapalım dedim. Yüzünü az da biraz güldürebilirsek ne mutlu bize. En azından hani beraber olursak insan biraz da olsa hani rahatlıyor yani. İçi rahat ediyor en azından. Şu elbiseleri geri giyeyim. Heyecanlandım çünkü. Ondan sonra size de göstereyim. Ay inşallah beğenirsiniz ya. İnşallah ilk önce ben beğenirim, sonra siz beğenirsiniz. Size zaten beğendirmek, izleyen kaç bin kişi varsa o daha bir illet bir şey yani.
Ay şunun rengi muhteşem. Sesi biraz kısar mısın?
Yeah, Aria.
Aralarındaki renk mavi bu arada söyleyeyim. Sonra <laughs> tövbe estağfurullah. Beyaz giydiğimi zannediyorsunuz. Beyaza yakın en azından. İçindeki ana renk mavi. Bilmiyorum görünebiliyor mu? Çok ağır bir elbise. Şöyle bir elbise. Ay inşallah olur bu. Dışarıda denediğim bütün elbiseler 10 bedendi. Bunu da 10 aldım. Neyse bir deneyelim bakalım. Ha.
Mom!
Arya ne oldu?
Did you get me clothes from there?
Yok aşkım, seninki gelecek, sana da sipariş verdim. Seninki gelecek. Kızıma da gelincik aldım. Taç aldım böyle. Prenses ayakkabısı aldım. Hepsini aldım. Biraz geç oldu ama güç olmasın kızım.
Can I play over there?
Ha git istediğin oyna, beni rahat bırak. Oo, bayağı ağır. Bir tanesi de böyle.
Mom, that's so big! You can't wear that.
Bu bayağı ağır bir elbise. Şöyle, buradan böyle. Arkası da şöyle. Kız bir de diyorsunuz ki yani Ezgi biraz kapalı giyin. Kızlar beni yıllardır tanıyorsunuz. Kız ben günlük yaşantımda tişört giyiyorum, atlet giyiyorum. Ben düğünde nasıl uzun kollu giyip çatlarım patlarım. Neyse bu da böyle bir şey. Bunların hepsini şimdi deneyeceğiz. Arya da bizi çeksin bakalım nasıl olacak. Ondan sonra da çok işimiz var. Hadi. Okey, bu bir tanesi. Şöyle. Hemen arkaya gidiyorum. Şöyle bir yırtmacı var. Evet, böyle. Yani şu an <laughs> uzakta olduğunuz için nasıl görünüyor ben bile görmüyorum. Ayna yok çünkü yukarı gidip bir bakmam lazım. Diğer siyahını da giydim, o da güzel oldu ama size çekmeyi unuttum. Yukarı gidelim, çekelim onu da. Wow. Bu bayağı bling bling durdu ha? Evet. Bu içinde bayağı rahat ettim şu an bunun. Siyahını da giyeyim. Yırtmacı çok rahatsız etmiyor bu arada.
Mom! Mama!
Öbürü çok güzel, çok beğendim. Aşırı beğendim hatta.
Ha. Miskin diğerini beğendi.
Yeah, çok beğendim öbürünü. Bu da güzel ama öbürü daha çok seni bence açtı. Do you think this one or the other one? Turn around, Ezgi abla, turn around. Orada yırtmaç var, şurasında yırtmaç var. Turn around. Your brother's looking.
Ortada tam.
Huh? Oh, okay, but I'm saying they're both good. Turn around. Her back's like that with this one. Which do you think this one? Okay, your brother said I think they're both good. I think, my personal opinion, I like the other one, but I'm like both.
Kızlar açmıyor ki.
Arya aşkım.
Yani bu biraz hafif üstümde. O yüzden bir de arkada tutacak yeri yok ya. Burası bayağı bol.
Ama işte bu.
Ne korse giyiyorum ne bir şey. 38 beden elbise.
Tamam ama ön kısmını halletmen lazım. Ön kısmı dediğim üst bölgen, alt bölgenin karnını demiyorum.
Evet, ye onu hallederiz. Bakın elbise buradan da bayağı
Yeah.
geniş, bol yani, sıkmıyor.
Rahat edersin yani o, anladın?
Evet işte şey rahat zaten, hani sıkmıyor beni.
Ben kafam karıştı ya, bilmiyorum. Bir de kızlara sor. Ama diğerini kesinlikle beğendim. Bunlar ne kadar?
Biri 350, biri 300.
Biri 300, biri 350.
Neyse ben bir kızlara da gönderim artık hangisi ise.
Tamam hadi bye.
Şu kız da kendini her şeyin içine koymazsa. Kızıma gelincik aldım kız.
That's what I'm doing.
Kızlar gördünüz işte, iki elbiseyi de denedim. Dur heh. Şöyle sileyim. Neyse şimdilik bunlar kalsın çünkü zaten kalacak. Diğer siparişim de bugün yola çıktı. O biraz uzaklardan geliyor. <laughs> 3 gün sürebilir yani tahminen. Zaten hafta sonu girdi. Elime salı gibi ulaşır diye tahmin ediyorum. Salı günü geldikten sonra onları da denerim. Onlar biraz daha böyle düşük bütçeli elbiseler ama güzel görünüyordu internette. Ben pek güvenmiyorum. Neyse bakalım onlar da gelsin.
Mommy, and he's shaking my knee.
Kıyafetini giy öyle gösterelim. Dizini çarptı vurdu kanadı. Benim aynı yerde benim de var. Ben de küçükken dizimi aynı öyle çizdirdim. İzi hala bende. Git üstünü giy gösteririz.
No, but no, I'm waiting for my clothes over.
Seninki gelmeyecek bugün.
Why?
Seninki Tuesday gelecek. Onu diyorum az önce. Aryan işte hepsini aldım. Çocuklara aldım, takımı aldım falan böyle.
Mum, but
Tamam. Gelsin öyle giydireceğim. Şimdi de saat 12'ye geliyor. 11:48. Kahvemizi içelim. Ondan sonra yola çıkıp şu saçımızı başımızı halledelim artık.
Öyle yapacağım. No, hayır, üstünü dağıtma, masada ye. Ay, derin bir tane daha, derin diyorum. Devran bir tane daha sandviç istedi. Yapmışken kendime de bir tane yaptım. Saati kaç yaptık? 12.30. Şimdi ben bunu yiyeyim. Bu videoyu da burada kapatayım arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz uzun bir gün olacak zaten. Şöyle çiçeklerimi <laughs> çekerek. Yarın inşallah kısmet olursa görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.